İnsanoğlu hep başkalarının vicdanıyla yaşar. Kendi vicdanıyla da başkalarını yaşatır. Onların yolunu çizer. Ve bir gün o yolda kendi de yürüyebileceğini hesaplamadan ya aklına duyarlılık eker ya da güdülerine cebinden çıkarma senaryoları döşer. Her iki halde bir tercihtir, sonu neyle bitebileceği hesaplanmasa da. Zaten talih dediğimiz başka nedir ki? Ya bir gölgedir ayrılmaz senden, ya da dikine durur güneşe resmetmek için kaderinin dibini.